Sil. Ama arkadaşlar az önce video başladım, bayağı kasıldım. Kiti falan açtım dedim. dokuz yüz elli elmas aldım dedim. Fang kutudan çıktı. Buster çıktı kutudan. Sonra Bibi Bibi elmasla aldım. Ve oynadım ama video kapandı. Evet. Video kapandı maalesef. Fang'le de oynadım. Fang'le bir daha oynadım. Fang bayağı keyifli ya. Direkt adamları öldürüyor. Knockout. Knockout ediyor. Knockout. Arkadaşlar, biz nasıl yeniliyoruz ya? Monaco'ya nasıl yenildik? Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Yorumlara da takımınızı yazın. Rico'nun mermileri her sektirdiğinde biraz daha uzağa gider. He? Nasıl? Böyle bir şey mi? Ya girmiyor. Bu ne? Bu ne? Fang'de bir sıkıntı var. Git gel buraya. Meow meow. <coughs> Dostluk savaşlarında istediğin etkinliği ve haritayı seçebilirsin. Ya, ne anladım ben onu? Benim kupa kasmam lazım da. Girmiyor. Üçlemeye gireyim. Hiç kimse mi yok? Hiç kimse. İnternetim çekmiyormuş. Arkadaşlar ben annemin internetine bağlandık. Girdik burası.
Şimdi girebiliriz. He? Az önce kit açtım. Kiti yaptım. Bir oyunda bir değişiklik var ama <coughs> ben anlamıyorum. Arkadaşlar, ben burada tek hesaplaşmaya girerim. Ben herkesi tek öldürmeyi seviyorum. Beleşe kazanmak istemiyorum. Bak. Öldürürüm ha. Allah Allah, bu ne? Nasıl zehirledi? Neyse. Zer çıldırdı. Zero çıldırdı, zero. Oha ya. Karşı Ali geldi ya. Karşıdakilere bak. <laughs> Ben neyse ki ben de yakından vuruyorum. Hiç yerimi belli etmeyeceğim. Böyle duracağım. Sonra bir yandan ne? Nasıl öldürebiliyor? Yine Zer çıldırdı. Çekemiyor. İpi çekemiyor. Ama burada iple nasıl oynuyor bak. Oh. Tasmasına da bakıyor. Sıkıldım ya. Benim artık. Arkadaşlar. İki dakikalık anneme çantasına vereceğim. Dakika.
Ben burada olduğunu bilmiyordum anne. Teşekkür ederim.
Hop. Hop. Hızlıca. Meow, meow. Bırak, bırak. <clears throat> Dur, dislike. Allah! Dislike atacağım diye ölüyordum. <clears throat> Demek ki kazandığımızda dislike atacakmışız arkadaşlar.
<coughs> Neredesin? Hesaplaşmaya kaldım. What? What, what, what? Neredesin? Neredesin? Ben bir küçük kediyim. Ben bir küçük miyavım, miyav, miyav, miyavım. Ben bir küçük miyavım. Aa, gördüm, gördüm, gördüm. Sutucuk, sutucuk, sutu, sutu, sutucuk. Dislike. Ben boşuna mı aldım bu dislike? Adamları böyle çıldırtayım ki daha iyi oynasın. Ve ikisi bin kupa yapmaya çalışacağım. Dın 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 dın. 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 Başlamışız. Bakmıyordum buraya. Miyav. Aa! Ya hiper şarjlıydım kesin ya. O yüzden öldürdü beni. Demek ki hemen kutulara koşmayacakmış. Miyav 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 miyav. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Miyav miyav. Dislike. Edgar gelirse direkt bunun üstüne atlarım. Ya bak şu Willow. Willow bütün canımı götürüyor. Bütün canımı götürüyor Willow ya. Ben seni öldürürüm. Benim de ismim Heval değil. Gel buraya gel. Gel buraya. Neredesin? Son böyle de vurdum mu? Öldü. Willow ne oldu Willow'a? Neyse neyse. Çok değişik şeyler oluyor. Ya ben çift oynayacağım. Çünkü bir tane arkadaşımın sırtına binmek istiyorum böyle.
Sırtına aksesuarlı binebiliyorduk. Yoksa normal. Tok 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 tok. Meow meow meow. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaçtım sonunda. Çok iyi oldu bu. Barley sen bana saldıracaksın değil mi? Oha! Kaç kaç Edgar kaç Edgar kaç. Edgar. Oo. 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 Ah. Orada yine baş belası Willow ya. Hı? Sabahtan beri öldürüyor ya. Nasıl psikopata bağladın sen? <sighs> Yeter. Öldüreceğim artık hepsini. Bak sen kutuları toplasana Edgar. Keşke beni duyabilsen de. Topla. Aksesuarını da bas, evet. Mau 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 mau. Bir de miau. Gel. <coughs> Aa, oha nasıl vurdu? Tek attı. Al işte. Sana tekrar oynaya falan basmıyorum. Oynamayı bilmiyorum. Oha! Altın, saf altın dak geldi. Siz bittiniz. Saf altın dakla siz. Nasıl baş edebilirsiniz? Ha? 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 Oo. Beni öldürdüler ama Dak'ı öldüremezler. Dak çok güçlü. Bir saf altın yani. Duvarın arkasından vurabiliyorsun. Evet, evet. Diğer arkadaşım gibi kötü değil. O Edgar gibi kötü değil. Gel buraya. Miau. Miau, miau. Miau. Oh, müthiş, müthiş. Leşimi çalma. Öldürürüm ha. Hayır. Sırtına binemedim. Hayır, hayır. Sırtına binemedim. Bindim de geri indim. <clears throat> Dur ben senin sırtına binmek istiyorum. Dur. Dur.
Dur. Bineceğim. Bindim. Yeah. Yeah. Neredesin? Sana bomba atacağım. Bombe, bombe. Orada sola. Öldürün. Saldırın askerler. Saldırın. Tamam, bitti. Bitti. Arkadaşlar, ben kafaya taktım ya.
Biraz beklesin arkadaşlarım.
Arkadaşlar. Bir dakika. Ekranım karardı ya.
Anneciğim alır mısın?
Arkadaşlar bu elbise, sonra ben yemek yiyeceğim. Oha, on beş yüklü Ali. Bu ne bu ne bu ne? Bu bizi var ya paramparça eder. Yani o kadar paramparça ki. Oha, tek attı. Oo, öldük öldük. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın Mahir'le videomuz gelecek. Beklemede kalın. Bay bay. Kapatamadım.